Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Speed Race oynuyoruz. Hadi başlayalım. Game, Game, Game Creator ise Master Daniel. Çok güzel oyun yapmış. Oyun yerimizi seçmek için burası var. Burası Map Voting var ve istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz yeri iki çarpı yani iki kat daha iki kat yani iki kişi sayılıyorsunuz siz eğer otuz tane verirsiniz. Orada gör, gördüğünüz üzere orada başladı oyun. Allah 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 Allah. Ah, hayır. Önceden zıpladım. Abi burası çok kötüymüş. Ya ben burayı seçtim. Abi burası çok sıkıntı. Abi sıkıntının en iyisi. Bak, bak. Abi bak. Ya buradan böyle atlamıyormuşum ben. Abi kesin buralarda bir yerde öleceğim ya. Abi ben biliyorum kendimi. Oh, ölecektim lan. Enzo'nu görmek istiyorum. Enzo'nu görmek istiyorum. Göremedim ki daha Enzo'nu ya. Enzo'nu göreyim. Tamam tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ölürüm. Yani de. Oh yeah. O Enzo. O Enzo. O Enzo. Hoppala. Dördüncüyüz. Enzo'nu gördük ve dördüncülüğü kapıyoruz. Şimdi Pekte'yi bırakalım da. Size benim yanımda bölümler var. Rekorların, rekorlarınızı görebiliyorsunuz şu anda. Burada ulaştığınız şey. Benim şu anda skorum dört yüz. dört yüz seksen üç. Buradakilerin en iyileri gösteriliyor. Ben de buradan altıncıyım. Burada da trail'ler var. Trail bölümü var. Select trail gidiyor. O şey şey veriliyor. Evet, sonuçlarımız da geldi ve artık seçimimizi yapabiliriz map voting'den. Heights'ı ben seçmek istemiyorum daha çok. Magma Warren bence daha da güzel. Magma Warren bence daha da güzel. Hadi otuzumu da buraya vereyim be. Ve birinci level atmak için bayağı fazla şey lazım. Hadi. Hadi beraber, beraberlik yakalandı. Ve Magma Cavern. Oha, ayaklarımı göremiyorum lan. Oha, ayaklarım. Ayaklarıma bakın. Neyse, ayaklarıma bakmayın siz. Şu anda. Abi yok yok. Magma Cavern'ı ben bir daha seçmeyeceğim. Lan nere? Ha doğru ya, şuraya. Şuradan buraya, buradan buraya. Başka nereden nereye geçeceğiz? Göremiyorum ki o kadar net. Abi tüm her yer magma. Ve magmadayken ne kadar da fazla görünemiyormuş. Lan birinciliği mi kaptım pis? Hah tam düşüyor. Abi hiçbir şey göremiyoruz ve çok hiçbir şey görmeden ilerliyorum ben. Oha, o kadar yani zor bir şey ki. Allah, bir de hiç ölmüyorum ya. Uf. Abi oh oh oh, ne oldu lan bana?
Be, be, bedavaya kurtulduk işte. O checkpoint'i aldım. Onu tek geçen ben miyim lan? Lan Allah. O, oha lan. Aman ya. Of, öl gitsin, bir şey yok. Ee, böyle böyle. Allah. Öldüm lan. Ölmedim. Yaşıyorum lan. Yaşıyorum oğlum. Yaşıyorum ben bu hayat. Ama magmayı tek ben mi bitireceğim? Çünkü elinde kimseyi göremiyorum şu an. Ama ilk kez birinciliğe ulaşıyoruz. Birinciyiz. Üç. İkisi de bekliyor artık. Be, ben burayı yapmayayım diye bekliyor sanki ya. Evet ya, yaptı. Diğerisi yapmayı ya, diğerisi de yapacak mı ben bir... Aa yok, diğerisi çıkmış oyundan. Bu da yapmayı deniyor. Çok iyi yap. Çok iyi gittik ama biz biz bayağı bir ballı gittik. Oha, adam bayağı bir iyi çıktı lan. Ha, çünkü üçüncü seviye sanırım. Ve oyunumuz bitiyor. Oyun ikinci dakikada bitiyor. Ve birinci olarak benim ve tüm tüm herkes, diğer tüm herkes D N F oldu. Ve Michael George'u seçiyoruz. iki yüz elli bir oldu. iki, iki yüz elli birde de üç can alabiliyor ama ben üç can almayacağım. Alpler var. Ee, Mine var. Ve de aa, Mystical George, bunun, bunun bir şeyi vardı doğru ya. Bu Mystical George'un yapım bu, bunun da Mystical George'un yapımcısı da oymuş. Oo. Hadi my love ekber. Allah. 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 Ay. Oh, gidiyordum ha. Aa, The Mine ya da burası. Hatırlıyorsam. Evet. Liste adlarını hatırlıyorsam burası The Mine ya da ya doğru ya, George George George. Yine mi? Allah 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 Allah. Arkan Arka anam kırılıyor sandım ya ben bunları. Aa! Hayır, öldüm ya, of. Ha. Allah ne yapmasın ya. Allah. Oh, oh görmedim lan. Lan gör, görmedim. Abi abi abi. Oh. Wow wow. Birisi bitirdi. Helal olsun. Allah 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 Allah. Hadi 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 hadi. Ah ah. Wow, checkpoint çok lan. Oo, üçüncüyüz. Ve şimdiki rewardlarıma bak. Baya gerek kalmadan açıklandı bunlar. Çok dör, dördüncüye kadar D N F oldular. Pardon, dör, dördüncü D N F olmadı ama diğerleri D N F oldu. Kolay bir map'ti benim için.
Na Dragon Slayer var. Şimdi Dragon Slayer, evet, Resval Res. Abi üçe üçe üç kaldık. üçe üç kaldık. Allah. Oo. Evet, Floor seçildi. Float Road seçildi. Burası hard değilmiş. Kolaymış diyor. Evet, üç, iki, bir. Oo, burası çok zorlayacak insanı. Hayır, hayır. Abi orada şey vardı ya, doğru. Niye ben atladım hemen zıt diye. Ben bunu daha önce yapmıştım. Hatırlıyorum. Nasıl? Abi çok kötü gidiyorum ya. Of. İkisini de burada düşmüştüm. Diğer diğerisini başka yerde düştüm şimdi. Abi buradan buradan buradan. Ee, buradan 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 buradan. Allah Allah dedi genç Osman. Birinci bitirdi. Checkpoint'i alalım da şimdi. Checkpoint'i almazsak da ne olur bilmiyorum, öldüm ya. Bu sefer de öyle öldüm. Aa, ikinci. Ve bir tek bu arkadaşımız kaldı sanırım. Üçüncü seviye. Ya bu, oha, buradan geçiliyor muymuş lan? Evet, atla lan. Abi trail de güzel ha. Yok. Artık. Bu burada ne yapıyor ya? Hiçbir şey yapmıyor. Bir de trail var. Bak bak, ben de trail alacağım. Evet, çıkayım. Shop'a basıyorum. Bak shop. Shop. Shop'ta ne varmış? Trails. Um, Red Virus. Co. Trees. Quip. Unequip tree. Bak bak, arkamda şey mi var lan? Lan yoksa gold mu bu? Um, gold. beş yüz token istiyormuş. Ama beş yüz token istiyor. Neyse, biz Desert sekiz seçelim. D N F olduk. Zaten ilk üç bitirmiş. Diğerleri bitirememiş benimle. Burası kolaydı ama yapamadık. <sighs> Videoda ilk kez yapamadım. Bu sefer laser tag'i seçeceğiz. Daha da zor olan ve kapkaranlık olan bir yer. Hani gece görüşü olan kişi için bayağı bir kolay. Aa, burada bir şey daha var. Dur bir dur okuyayım bir dur dur. Haysim Gibbons'ın Mino Master'mış. Laser tag oldu.
Ve şimdi bakalım. üç, iki, bir. Boom. Koş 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 koş. Hop şöyle Allah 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 yağdırıyoruz yağdırıyoruz yağdır. Yağdır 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 yağdır. Allah. Abi çok güzelmiş lan. Vallahi çok güzelmiş. Oy oy gidiyorum lan. Lan önüme geçtiler. Pis, pisler önüme geçti. Allah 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 Allah. Ben de buradan gideyim Allah. Hop hop. Aa buradan mı lan? Lan? Aa buradan mı? Lan diğer ya taraftanmış. Ben de bitiremiyorum ya. Allah tek ben kaldım sanırım. Abi ben niye bunu görmedim? Ben niye görmedim ya orayı? Benim gibi bu da gitmiş. Tüm herkes burada sanırım bitirdi. Abi de Malmahit var. Malmahit daha yeni geçiyor buraları. Of of of, biz daha bunu bekleyeceğiz. Malmahit hadi hadi Malmahit hadi Malmahit, bizi zorlamazsan iyi olur. Oo bu da bu buraya geçmemiş lan. Bir de üçüncü seviye. Yuh. Herkes geçti ve bir, bir bunu bekliyoruz şu anda. Lan oha be oha. Lan sen nasıl üçüncü seviye oldun ya? İlk üçte olmadığım için hiç total bonusumuz yok. Ama rewardlarım yirmi tane. Guys Mountain magma. Magma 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 magma. Magmayı seçin. Çok güzel yer orası. Ama çok da görüntüsü yani güzel değil ama iyi bir yer yani. Ve bu sekizinci seviyeymiş ki Kiki. Do you love me? I'm riding. Ve Magma Cave'in seçilmedi. Maalesef bunun üçüncüsü hiç yıldız verilmemiş buna. Evet. üç lan abi otuz üç saniyede bitirmeliymişim. Abi nasıl bitireyim lan bunu otuz üç saniyede Allah aşkına. Hop checkpoint al. Git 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 Allah. Hoppala. Allah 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 Allah. Allah. Oğlum otuz üç saniyede bitir diyor ya. otuz üç saniyede. otuz, otuz üç saniyede bitirebilir miyim ben bu oyunu? Allah hayır. Birinci görevimizi yapamadık. Yapamadık yapamadık. Hiçbir bonusum yok. Abi. Ay adam çok kötü gitti ya. Sondaydı. Sondaydı ve öldü. Allah ne yapmasın senin. Allah ne yapmasın ya. Hayır. Ya bu yine yine mi bu? Evet yine bu.
Ya. Bu nasıl üç kere kazandı lan? Pardon, üç kere üç level oldu. Ben üçüncü olmuşum. otuz yedi saniyeydi. otuz yedi almışım. Aha, artı on ikide bir şey vermiş. Güzel oyun. Ve Heist o, Heist World diyeceğim ben. Bunu, bunun yapımcısı da şuradaydı sanırım. Evet, hatırlıyorsam. Evet, bunun yapımcısı burada. My Skype, Crystal Mine, Enchanted Forest ve Master Daniel. Enchantment Layer falan bunu bundan yapmış ama en güzeli olan Mario Master'mış sanırım. Hop, evden eve, evden eve, hop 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 hoppa hoppa, Allah. Oha, nasıl lan bu bir şey? Nasıl bir şey ya bu? Aa, aa canım gitti lan. Aa, geçtim. Ah. Abi. Ya yapacağınız işi ya Allah aşkına. Ya hayır. Bunu görmedik diyelim lütfen, bunu görmedik diyelim. Şu suya düşmeyen de Allah aşkına. Başka map'in yapımcıları da var. Onlara da bakalım. Bir yapımcısı Honeycomb Brown, Potato. Bunu yap, bunu yapmış bu. Mafia ve Northfield sezon üç map. Senin sezon üçün map. Defilgate Swamp yapmış. Hiçbir şey başka yapmamış. Neyse, burada Iceland Dress'ü ve Pastel Valley yapmış. Başka map yapımcımız da yok zaten. Buradan da trail'lar satın alıyoruz. Common Trails. Bakalım. Buradan nasıl alacağımızı ben bilmiyorum şu anda. Ama almayı da çok istiyorum. Atom Candy bu. Benim için en güzel olan şu. Aura, Aura veya Cosmic çok güzel. Bu, bu map bayağı fazla yapmış. Yani bu bayağı fazla şey yapmış. Neyse arkadaşlar, oyunun da bir sonu olur. Burada da videomuzu bitiriyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.